Arama motorunda E-Devlet sayfasına giriş yapılır. Giriş yaptığımız yerden E-Devlet kapısına tıklayarak karşımıza gelen ekranda işveren veya iş yeri temsilcisinin E-Devlet hesabına giriş yapılır. Giriş yapıldıktan sonra arama butonuna yabancıların çalışma izinleri otomasyon sistemi yazılarak gelen link tıklanır. Gelen linkte karşımıza çıkan sayfada uygulamaya git butonuna tıklanarak karşımıza gelecek E-Devlet'e giriş butonuna tıklanarak sonraki sayfaya geçilir. Burada ise iş yeri kayıt alanında yer alan yeni kayıt butonuna tıklanır. Ekranda gerekli bilgiler doldurulur. Birinci olarak sisteme istenilen evraklar yüklenir. İkinci olarak e-imza ile tamamlama butonu tıklanır. Bunun için de sizin devletten e-imza yetkinizin ve e-imzanızın olması lazım. Üçüncü olarak ekrana gelen şifre Java ekranından girilir. Bunun için de Java programını yüklemeniz lazım. Dördüncü olarak açılan e-imza ekranında sertifika seçilerek e-imza şifresi girilir. En son olarak da iş yeri kaydı tamamlanır. Başvuru yapılacak firma bilgileri seçilir. Bunun için de adres bilgileri, detaylı adres bilgileri de girilir. Ekranda gerekli bilgiler doldurulur. Bunun için ilk önce kişi bilgileri, sonrasında genel bilgiler, ondan sonrasında görev bilgileri ve belge yükleme yapıldıktan sonra sonuça gelerek e-imza ile tamamla denir. Bunun için ilk önce e-imza bilgisayara takılır. İkincisi e-imza ile tamamlama butonuna tıklanır. Ekranda gelen şifre Java ekranına girilir. Açılan e-imza ekranında sertifika seçilerek imza şifresi girilir ve böylelikle kayıt da tamamlanır.